Merhaba arkadaşlar, ben Hakan. Bugün sizinle Minecraft'ın 3. bölümüne oynayacağız. Hoş geldiniz. Evet, ben şu an evin içinde hareketliyim. Köyde de kimse yok. Benim itemlerim nerede lan? Yok daha neler. Gitti deme. Hayır. Gitti. Bak şu işe bak. Neden böyle oluyor ya? Bak ikinciye aynısı oluyor. Daha önce açtığım serverda da aynısı oldu. Ya Rabbim, ya Resulullah. Benim suçum günahım ne ya? Şimdi ne yapacağız? Hay böyle iş gibi ben öl, öl, geber. Adam da yok, bir şey de yok. O zaman ne yapacağız? Bu server'ı boş ver. Bu love. Diyelim vardı bu. O zaman buna devam edelim arkadaşlar. Bunda hiçbir şey yapamadım gibi bir şey fazla kasamadım bunda. Bunda çünkü çıkaramadım iyi şeyler. Lav ses geliyor değil mi? Hemen şurada lav vardı. Bakın burayı bayağı kazdım. Görüyorsunuz. Çıkış nerede lan? Çıkışımı unuttum ben. Evet, çıkışı unuttum. Ha, buradaymış ya. Şu yukarılarında kazdığımızı çıkabilmek için. Burada da köy var. Ama orada köydeki demirleri falan, fistanları falan bir şeyler işte. Örümcek sesi geliyor. Örümcek hasar mı görüyor? Evet, örümcek hasar görüyordu. Muhtemelen bir yerde sıkıştı. Muhtemelen yeni spamlandı ve sıkıştı. Klasiklerden yani önemli bir şey değildir. Ama yine de örümcek sesi tırstırdı yani. Heh, burası benim şey evim. Bu serverda arkadaşımla oynadım. <laughs> Biraz şeydi. Savaştık. Onlar iki kişilerde, ben tek kişiydim. Biri yani öyle diyeyim. Çok zorlanıyordum. Ama bakın bir şeyler fittim onlardan öyle. Şimdi bunu kasayım ben ya. Arkadaşımla dedim de kuzenim. Ben evimi gizli yaptım bulamazsınlar diye sırf. Az uğraşmadım ya. Yani az uğraşmadım. Köy hemen şurada. Ev burada. Şimdi o muhtemelen bu videoyu görecek. Benim gizlediğim bu evi görecek. Ve hiçbir manası kalmayacak.
Ben burada ormanda yaşayan adamım. Onlar köyde, şehirde yaşıyorlar. Yani bu adalet mi şimdi? Nihai adalet bu. Ve onlar iki kişiler. Ve onların resmen evi maden yatağının üstüne bakın. Burada maden girişi var koskocaman. Şurada. Şurada görüyorsunuz. Burası girişi. Şuradan gidiyor. Sen niye geliyorsun? Sen benden ne istiyorsun? Bak ölüyorsun anca salak. Bakın kuyu bu. Spam yeri değil. Yani. Geldi başıma biliyorsunuz. Çok çektim ya. Spawn yeri bulamadım daha henüz. Spawn yerleri bulabilirsem iyi olur. Burası onların evi. Buradan da az item fitmeli. Oha oğlum bak sen. Adamı niye sinirlendiriyorsun ya? Allah Allah. Demir var mıymış yokmuş. Vay vay vay. Zaten bir şey olmaz. Ben ne yapacağım şimdi? Tavuk mavuk kömür falan var. Ben bunları alayım buradan. Biraz haksızlık oluyor ama. Bunlar iki kişiler. Şunları alayım en azından. Bunlar bende sonuna kadar önlerinde kalsın. Ben burayı kasacağım. İyi de kasarım muhtemelen. Ama envanterimiz doldu. Ne atsak şu at. Çiğ. Şöyle bir. Deri var iyi. Deri şart. Deri şart. Şu yayı alamıyoruz. Onlara keşke yayı bırakmasaydım ama. Neyse. Ya kaç tane okum var? İki tane demir varmış iyi. Kaç okları göremiyorum şu anda. Ben ok göremiyorum ya da ok yok. Ok yok muhtemelen. Ben çünkü o kadar da kör değilim. Evet, ok yok. Şu şeyi Enderman zannettim. Ağaç mı? Odun koymuşlar buraya. Mağara. Onların mağarası. İnşallah bir şeyler atlamışlardır da. Bir şeyler bulabiliriz. Ay. Aç mıyız? Açız. Tıkınamaz o zaman. Şunları yiyelim. Canımız dolsun diye fulluyoruz şeyi. Burada bir şey yok. Sadece demir varmış ya, kömür. Göremiyorum bir şey ya. Çöktüreyim buraya. Ha çökmedi, garip. Şimdi ben girerim çöker falan. Ha üstleri şey değilmiş ya. Yoksa normalde çöker. Hem de iyi çöker yani.
Aslında buraya tuzak falan da kurarım da ben. Zor iş. <gasps> Oğlum sen kimsin? Bak karşıma çıktı bir anda gene. Korkuttu beni. Örümcek sesi geliyor gene. Abicim işte ben böyle karşıma çıkmasından nefret ediyorum. Oha tek attım lan. Temel hasar görmüş. Düşmüş şuradan. Aha mağara. Bunu yaptıkları. Ya diyorum ya, benim zeki arkadaşlarım. Bir tanesi kuzenim. Çok zekiler. İşte ben bunu yapmayı seviyorum arkadaşlar. Ama burası çökmedi, benim sinirim bozdu. Kömür mü o? Kömür. Kömür var orada. Bunlar muhtemelen kömür bolluğundan kömür önemsemiyor. Ben önemsemiyorum şu anda kömürü. Yani çünkü bolca kömür var ama demir lazım bana. Hayvan gibi demir set kasmışlardı. Öldürdüm ikisini de. Ondan sonra onlar da beni... Aa demir. Ben onları öldürdüm. Onlar da sonra beni öldürdüler. Pek hoş olmayan bir şekilde. Ya demir saklamışlar ya kenarda. Sırf onları öldürürüm diye. Demir saklamışlar kenarda. Böyle bir şeylik yapmışlar. Yani çok sinir bozucu. Ayıp ya, insanın biraz saygısı olur. Demirler aldım değil mi? Aldım. Demirler aldıysak gerisi teferruattır. Burası spam yeri olursa sevinirim. Biliyorsunuz spam yeri demek bedava demir demek. Ama spam yerine girmek de zor. Zırhım mırhım yok. Yukarı çıkarım herhalde. Aa, lav var aşağıda. Tak. Çöktürsem mi? Bir tanesini boşuna koyduk ya. Hasar görmekten çok merdiven yapma derdindeyim arkadaşlar. Yoksa oradan fazla hasar görmezdim. Hemen doldurdum onu. Şurada başka bir yerde vardı. Zombi geliyor muhtemelen. Su sesi duydum çünkü. Su sesi normal de. Yani suya atlayan birinin sesini duydum. Şuraya gideceğim.
Evet, burası biraz fazla karanlık. İyi, iyi, ben burada kasılırım ya. Ben burada full demir olurum muhtemelen. Full demir çıkarım buradan. Hala mağaranın keşfetmedikleri bir yeri varmış. Bunu onlara acı bir şekilde söyleyeceğim. Acıtarak canlarını özellikle. Evet arkadaşlar, bir dakika rica ediyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Aa, difficulty kapadım ne olur ne olmaz diye. Açalım tekrar. Bak iki kere üst üste aynısına bastım ya. Yukarıda yer var. Nefes alıyorum hızlı bir şekilde. <laughs> Gidip bir koşuya ben bir şeye bakmam gerekti. Bu su yukarıdan bayağı bol bir şekilde geliyor. Altın önemsemiyorum arkadaşlar. Altın güçsüz. Deriden güçlü sadece. O yüzden. Ya bak. Demir var şurada. Şurada da var, iyi. Dediğim gibi full demir çıkarım ben bu mağaradan. Karanlık biraz aydınlatalım. Ne olur ne olmaz. Önceki serverda aynı hata yapmayacağım. Bu sefer bütün itemlerimi chest'ime boşaltacağım direkt. Yoksa görüyorsunuz saçma sapan şeyler oluyor. Chest'te kalsın, chest'ten alırım o itemleri ben. Ve bu kırıldı. Full demir oldum şu anda.
5 tanecik meşalem kaldı sadece. Odunum var mı? Odunum varsa şey yapacaktım ama 10 tane yetmez ya, 10 tane herhalde. İskelet sesi duyuyorum. İbiş. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Ya. Görüyorsunuz sudan dolayı 3 kez durdu. İskelet sesini iyi hemen aldım. İskelet spawn olabilir, gidelim mi? Spawn'ı kırmak zor değil. Zor olan spawn'a ulaşmadan ölmemek. Biliyorsunuz spawn'dan sonra durmadan iskelet çıkacak muhtemelen. Çok büyük burası ya. Arkadaşlar ben buraya kadar mı ilerlesem diyorum ya. Meşalem kalmadı çünkü. Sıkıntı çıkmasını istemiyorum. Muhtemelen yukarısında zaten bir şey yok. Yani yukarıda bir şey yok. Spawner olduğunu düşünüyorum ama spawner yeri yokmuş. Hadi demir. Şu son demirleri alayım da. Ondan sonra çekilelim evimize. Sabah oldu muhtemelen de. İnşallah kaybolmamışızdır. Yolu hatırlarım diye tahmin ediyorum ya. Zaten fazla büyük bir yer değil. Suya. Ha. Aha demir bulduk şansımıza. Yaşasın su diyelim. Oo. Fazla yok ya. Devam ediyor hala. Bitti burada. At oraya kendine ha. İyi iyi. Burada ot bitmiş. O benim garibime gitti. Burada ot bitmesi normal mi ya? Burada çökme ihtimali var mı hala? Var galiba ya.
Çıkalım hızlı bir şekilde. Ya da dikkatli bir şekilde artık. Düşmeden elimizden geldiğince. Hasar yemek istemiyorum durduk yere. Buradan mı gideceğiz? İnşallah buradandır. Kötü oradan dönmek zorunda kalırız. Yani dönmek istemiyorum. Uğraşmayalım boşuna sonra. Çıktık ve sabah olmuş, iyi olmuş. Creeper. Patla orada. Hafif hasar vermiş. Böyle mağaralardan canavar çıkması olayını fazla abartmıyorum. Yani şöyle diyeyim. Böyle yerlerde spawn yeri olabilir böyle büyük mağaralarda. Oha, ta nereden çıktık? Böyle büyük mağaralarda spawn yeri olabildiği için şey olur diye düşünüyorum. Spawn yerlerinden demir çıkıyor free. Yani direkt kömüre falan gerek yok. Yani normal düz demir çıkıyor, işlenmiş demir. Onu istiyorum doğal olarak. Böyle demirle uğraşmak yoksa sıkıcı. Bu aslında ormanı ben biraz fazla aydınlattım değil mi? Onunla gene oynadığımız zaman bu şey olur. Onunla da video çekmeyi düşünüyorum bu arada. Şurayı kapayalım ya. Ne olur ne olmaz. Heh. Evet arkadaşlar, demirler olsun. Demir setimizi yapalım. Ondan sonra bitireceğim videoyu. Bu kadar yeter. 20 dakika yeter de artar diye düşünüyorum. Tam Minecraft Slenderman videosu çekeceğim dediğim gibi. Slenderman sarar. Onu da çekeceğim de ne zaman çekeceğim diye düşünüyorum hala, çünkü dediğim gibi benim yapım biraz şey, korkak bir yapım var. Korkak bir yapım olduğu için Slenderman gibi video aslında bir tane çektim.
Korkmadım. Yani ilk başına korktum. İkinci şeyinde yani ikinci elinde korkmadım hiç şöyle. Hatta baktım bu full sürüm değildi. Full sürüm olmadığını fark edince zaten dedim. Baktım iki tane toplayabiliyorum sadece dedim. Bari dedim yakalanayım. Özellikle <laughs> yakalanmaya çalıştım. 5-6 dakika boyunca da yakalanamadım. İstesem de yakalanamadım. Öyle dolaştım saçma sapan. Hatta 2-3 kez yakalanma işine geldim. Baktım yakalamıyor. Böyle cızırtı geliyor, gitti, geldi, gitti, geldi, gitti. Üçüncüsünde böyle şey oldu. En son pis pis sırıttı işte, biliyorsunuz onu. Ondan oldu. Şunu alalım, şunu da. Bir bu. İki tane demir var şunda. Aa. Şey yapalım, atalım o zaman. Evet. Dakika yetecek mi? 5 tane yetiyor olması lazım bir tanesi. Evet, 3 tane daha oldu mu full demir olacağız. İyi olacak. Bayağı demir artıyor. Kaç artıyor? 22 tane artıyor. 22 demire ben daha da birçok şey yaparım. Kazmam vardı. Bunda vardı doğru ama bunda yok. Onun dışında şu anda herhangi bir şey yok. Bir stack kömür iyi. Şu dursun aslında yanımda, ne olur ne olmaz. Şu taşlardan 2 stack yeter de artar. 3 stack'e gerek yok bence. Fazlalık. İki meşale dursun. At şunları şöyle. Şunlar dursun. Şunu at. Dursun, durmasın, gerek yok. Evet. Ve böylece bir dakika, ben ne almıştım? Ayak almamıştım. Heh. Ve hayırlı uğurlu olsun. Şurada kılıcımız var mıydı bizim? Vardı.
Evet, görüyorsunuz full demir olduk böylece. Ben daha düzelim muhtemelen. Düzeriz beraber de. Ben bunları ama buraya atmak istiyorum. Daha önce dediğim gibi böyle kayboluyor. Saçma sapan uğraşmak istemiyorum sonra. Şunu at, şunu at. Şunu atalım. Atalım şunu da. Önem sırasına göre atıyorum. Hangileri daha önemliyse onları atıyorum. Sonra chest'te muhtemelen yer kalmayacak çünkü. Evet, yer full. Full de olmadı, yer kaldı hatta. Evet arkadaşlar, bölümümüzün sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.